Merhaba, Ayşe Balın Astroloji kanalına hoş geldiniz. Bu program ayın yirmi birinde yayınlanacak. Şu an ayın on üçü, on üç Mart'ta bu programı çekiyoruz değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu programın yayınlandığı göksel kombinasyonda Güneş'in Koç burcuna geçtiğini göreceğiz ama Koç burcunun yönetici gezegeni Mars toplumsal olaylarla ilgili bazı faaliyetleri göstermekle birlikte bazı hak, hukuk, adaletle ilgili konularında gün yüzüne çıkmasıyla ilgili süreçleri de bize gösteriyor. Şimdi bu göksel kombinasyon bir tutulma hattına doğru da gidiyor. Birçok insanın baş ağrısı, mide sorunları, orada e, sosyal olarak kendini ifade edememe, maddiyatla ilgili konularda sorgulama gibi anlam ve ifadeleri e, kendine hatırlatıcı bir süreç. E, Birçok kişi karar vermeyi arzu ediyor, ani kararlar veriyor, ani isteklerde bulunuyor, ani kararlarından vazgeçiyor, ani tanışmalarla ilgili hayatlarında farklı formatlar, farklı şekillenmeler oluyor. Eski tanıdığı bir insanla yeni bir iletişim düzeyine geçebilen bir kadersel anlamda bir göksel kombinasyon var. Eski ilişkilenmelerle ilgili zamanda yeni bir muhakeme, yeni bir muhasebe döneminden de söz edebiliriz. Özellikle sağlık anlamındaki bedensel deneyim, boğaz bölgesi, burun bölgesi, mide hassasiyetleri ve ödemle alakalı konular söz konusu olacaktır. Orada kilo alma ile ilgili, kilo verme ile ilgili anlam ve süreçler söz konusu olacaktır. Aynı zamanda annemizin hayatında, annemizin annesinin hayatında olan şeyleri hatırlayacağımız, aynı zamanda aile büyüklerimizle alakalı sağlık anlamında sancılar olacağı, aile ebeveynlerinden hamile bir bireyle alakalı çıkan olaylar, ondan sonra erkek kardeşin yaptığı davranıştan dolayı kız kardeşin farklı faaliyete girmesi gibi, ailede ortanca çocukların ondan sonra ya da erkek çocukların farklı faaliyetlerde bulunması gibi durumlar söz konusu olacaktır. Değerli dostlar, özellikle aile içiyle alakalı anlamlarda akrabalarla ilgili yeni ilişkilenmeler, yani aranız iyiyse küsebilirsiniz, aranız kötüyse barışabilirsiniz gibi anlam ve ifadeler söz konusu olacaktır. Özellikle bu tutulma hattı ekonomik olarak çok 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 fazla zorluklara gebe bir hat. Yani bugün orada geçen sene ekonomi sürecinden bahsettiğimde herkes ihtiyacı olanı alsın dediğimde ekonominin belli koşullanmaları vardı yaklaşık bir yıl Önce, daha sonra ev kiraları ile ilgili anlamlar, ev satın alma ile ilgili anlamlar. Burada bu tutulma hattı bize mülkiyetsel yoksunluğa gibi bir sürece de ondan sonra sebebiyet verecek. Yani bizim mülkümüz var, rahat edeceğimiz bir döngü değil. Fazla mülkü olanlarla ilgili çok ciddi e, devletle ilgili sorunlar söz konusu olacaktır. Ekonomi anlamında çok zorlu süreçler olacaktır. İletişimle alakalı anlamlarda yaklaşık olarak bir buçuk yılı kapsayan gıda e, sevkiyatı ile alakalı sorunlara da gebe bir tutulma hattına girdik. Özellikle hak, hukuk, adaletle alakalı anlamlarda haksız olanın davaları kazanmasıyla ilgili bir süreçte Mayıs ayından itibaren bizleri bekliyor. O yüzden burada Mayıs'ın yirmi beşinden yirmi altısından itibaren açılan davalarda haklı olanın kazanamaması gibi bir sürecin çok fazla göstergesi var. Elektriklerle ilgili anlamlarda zorlanmaya dair göksel kombinasyonda göreceğimiz şeyler var. Sosyal yaptırımlar olacaktır değerli dostlar. Global anlamda sosyal yaptırılma, bazı sosyal mecraların kapatılması gibi, bazı sosyal yapıların şantaja uğraması gibi, borsayla alakalı sirkülasyonların farklılaşması, farklı skandalları olması gibi. Geçtiğimiz yayınlarda sanatçılarımızla alakalı skandal ve ölüm haberleri, hastalık haberleriyle alakalı gündemlerden bahsetmiştik. Bu süreçte yaşlı sanatçılarımızın hayattan ayrılmaları ve hayatlarında son zamanlarının ne kadar da zorlayıcı geçtiğine de şahit olduğumuz dönemleri de izledik burada. İç acıtıcı bir durum, iç zorlayıcı bir durum. Orada geçmişte bize emek veren sanatçılarımızı öyle görüyor olmak çok zorlayıcı. Hepsinin yolu açık olsun, yolu ışık olsun. Sevenlerine sabır diliyorum değerli dostlar. Bu tutulma hattı zorlayıcı. Neden zorlayıcı? Bir, bir tarafa uyum sağlamak istiyoruz, bir tarafta da karar vermek istiyoruz. Başkasının istediğiyle kendi istediğimizin arasında kalmayla ilgili bir süreç. Ee, orada mesela bir kişi biriyle e, yol almaya çalışıyordur ama diğer kişi bu yol alma sürecini istemiyordur. Ee, bazı e, faaliyetlerde e, kendinizi kandırılmış hissedebilirsiniz, zorda bırakılmış hissedebilirsiniz. Özellikle bu tutulma hattı kendini kurban rolünde hissetmeye çok açık, manipülasyona çok açık, kendi karar vermenizle alakalı sürece de, süreçte asla net olamayacağınız süreçler var. sekiz Nisan'dan itibaren daha e, durumun rahatlamasıyla alakalı gündemler olacaktır. Daha karar vermeye açık olan bir döngü olacaktır. sekiz Nisan'daki olan tutulma hattı değerli dostlar. O zaman da bir daha bir yayın daha yapacağız ama O zaman içerisinde önünüzü daha net görüyor olacaksınız e, ve daha net karar veriyor olacaksınız. Burada e, ay tutulmaları, yani güneşin dolunayda olması, güneşin yeni ayda olması nedir değerli dostlar? Hiç bilmediğiniz bir şeyin açığa çıkması, hiç bilmediğiniz bir gerçeğin öğrenilmesi, hayatınızda bol sürpriz, aynı zamanda yetişememe ile alakalı anlamlar var. Birçok şeyin bir arada olma hali, yetişememe haliyle alakalı e, gündemler söz konusu olacaktır değerli dostlar. Bu tutulma hattı e, Güneşin Koç burcunda olduğu, Ayın Terazi burcunda olduğu, Koç burcunda gezegen diziliminin e, yoğun olduğu, iletişimde çok fazla mücadele, iletişimde kısıtlanma, iletişimsiz kalma, iletişimde yavaşlama, e, ondan sonra orada iletişim operatörleriyle ilgili e, zorlanmalar, banka sistemleriyle ilgili iletişimde zorlanmalar, e, orada e, birçok bunlarla ilgili süreçler olacaktır değerli dostlar. Depremsellik e, bu tutulma hattında da yine kendini e, hatırlatıcı e, süreçleri de gösteriyor değerli dostlar. Hepimize e, kaderimizde, mukadderatımızda, öncü niteliklerde olan tutulma hatları değerli dostlar e, kaderseldir. E, Birçok tutulma hattı kaderseldir ama bu tutulma hattı soysal anlamda kaderseldir. Annemizin seçimi, babamızın seçimi, hayatta aile büyüklerimizin evliliğe yaklaşım tipleriyle alakalı anlamlar, orada birçok ortakların farklı karar vermeyle alakalı süreçleri, birçok kişi de bu göksel kombinasyonda yardım alacaktır. İhtiyacını görebilen dostluklarla karşılaşacaktır. Birçok kişi bu tutulma hattında hayata farklı bakarak güvenmeyi de öğrenecektir. Özellikle aşk acısı yara yaşayan insanların üstün konumundan dolayı aşk acısı yaşayan insanların kendini zorda hissetme ama bazı sürprizlerle karşılaşmaya da açık bir göksel kombinasyon olduğunu söyleyebiliriz. Hepimize bu tutulma hattı hayırlı olsun. Hayatımızda geçmişte yaptığımız seçimlerin sonucunu bugün fark ettiğimiz açılımlar olsun. Bu tutulma hattında her ne yaşıyorsak bunun seçimi iki bin dokuz yılında yapıldı değerli dostlar. O yüzden bu seçimi yeniden görebilme dönemi, iki bin yılında yapılan seçimin sonucunu bu zamanda görme dönemi. O yüzden o zamanlarınızı hatırladığınızda bu dönem iz düşümlerini yaşadığınızı fark edeceksiniz değerli dostlar. Kalbinize emanet olun. Saygıyla, sevgiyle kalın.